Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz. Bugün sizlere hazırladığım modelin çimenini yine yeşil yaptım. Ve motiflerine iki renk kullandım arkadaşlar. Fuşya, açık fuşya ve krem rengini seçtim ben. Modeli sizlere anlatmak amacıyla siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız arkadaşlar. Bu arada çimende yeşil sevmiyorsanız yapacağınız yazmanıza bağlı yine zeminden de yapabilirsiniz. Desenli ise desenlerden renk seçimi yapıp yapabilirsiniz. Ve kullandığım tığım 21 numara arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bugün sizlere hazırladığım ve şimdi sizinle birlikte bir motifini yapacağımız modelde bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da güzel duran bir model oldu yine. Tüm videolarımda modelleri sizlere aktarırken çok da güzel oldu diyorum. Evet, ben modelleri gerçekten seviyorum. Gerçekten de güzeller. İnşallah sizler de sevip yaparsınız arkadaşlar. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola. Evet arkadaşlar, tığlamayı da 3 tane zincir çekerek yaptım ve şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım. İpimi sabitledikten sonra 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir 2 kez doluyorum arkadaşlar. Sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. Ve önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çekip kapattım arkadaşlar. Daha önce 2 tane pırpır yaptığım için şimdi şu bölümünü anlatacağım sizlere. Şimdi modeli ters çeviriyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane zincir çektim. 5 tane zincir çekip oluşturduğum bölüme giriş yaptım. 9 tane zinciri sık iğne ile bağladım. Modeli ön yüze çeviriyorum. Ve hemen yaptığım 9 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum sık iğne işlemiyle arkadaşlar. Ve 1, 2, 3, 4, 5 ve bu 6 oldu. 6 tane sık iğne dolgusu yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir çektim. Tekrardan aynı yere giriş yapıyorum. Sol tarafına 6 tane sık iğne yaptık. Sağ tarafına 6 tane sık iğne yaptık. Sol tarafına da aynı şekilde 6 tane sık iğne ile dolgu yapacağım. Ve bu 3 oldu.
4, 5 ve bu 6 oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şuraya motifini yapacağız. 7 tane zincirden oluşan bölüme. Ve yine dörtlü trabzan yanından giriş yapıyorum. 7 tane sık iğne dolgusu yapacağım buraya. 3, 4, 5, 6 ve bu 7 oldu. Ve şimdi sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir yeniden 2 kez doladım. Sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çekip kapattım. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir yaptım. Dörtlü trabzan yanından giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Ardından 7 tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum buraya. İpsiz giriş yapıyorum. Çekip kapatıyorum. İpsiz giriş yaptım, çektim ve kapattım. İpsiz giriş yapıyorum, çekip kapatıyorum. Ve bu 7 oldu. Sıradaki kutucuğa giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Tekrardan 5 zincir 2 kez doladım. Sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yaptım ve önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekip kapattım. Ve yine 5 zincir ve yaptığım trabzan yanından giriş yaptım. Sık iğne ile bağladıktan sonra yine sık iğne dolgusuyla devam ediyorum. 7 tane yapıyoruz arkadaşlar. Ve bu 7. Sıradaki kutucuğa giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Ardından tekrardan 5 zincir 2 kez doladım. Ve sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. Yine dörtlü trabzan yaptım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi 2 tane yapmış oldum. Şimdi modeli ters çeviriyorum. Ve yine 9 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. 6, 8 ve 9. Ve 5 tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Modeli ön yüze çevirdim. 9 tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım. Sık iğne işlemiyle 6 tane sık iğne yapıyorum. Ve 3, 4, 5 ve 6. Şimdi yine 7 tane zincir çekip yuvayı oluşturacağım. Ve bu 7 oldu. Tekrardan giriş yaptım ve yine 6 tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. Yeniden yaptığım dörtlü trabzan yanından giriş yaptım ve buraya da 7 tane sık iğne dolgusu yapıyorum.
Ve bu 7 oldu. Tekrardan sıradaki kutucuğa giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım ve 5 tane zincir çekip 2 kez doluyoruz. Sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. Yine dörtlü trabzan yapıp devam ediyoruz arkadaşlar. Modelimizin çimeni böyle devam ediyor. Yine 5 tane zincir ve giriş yaptım trabzan yanından sık iğne ile bağladıktan sonra ardından 7 tane sık iğne dolgusuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Çimenimiz bu kadar. Şöyle göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, çimenimiz bu kadar. Ben şimdi sizlere motifini anlatacağım. Motifi de çok kolay bir model arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli aldım ve 7 tane zincir çekip oluşturduğum yuvaya giriş yapıyorum sık iğne işlemiyle. Ve ardından 1, 2, 3 zincir 2 kez doluyorum. Yine aynı yuvaya giriş yaptım ve 2, 2, 2 çekip kapattım. Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir yaptım. Trabzan yanından giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Tekrardan 2 kez doladım, giriş yaptım ve yine 2, 2 çekip kapattım ve 5 zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yeniden 2 kez doladım, giriş yaptım ve 2, 2, 2 çekip kapattım ve 5 zincir trabzan yanından giriş yapıp kapattım arkadaşlar. Yeniden aynı şekilde 2 kez doladıktan sonra 3 kez çekip kapattım ve 5 zincir çekip tepesine sık iğne ile bağladım. Şimdi yine 3 zincir yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladım. Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim arkadaşlar. Tekrardan yuvaya giriş yapıyorum. 5 tane zincir yuva oldu. Ve şimdi 1, 2, 3 zincir arkadaşlar. Sağ tarafına şöyle yaptım. Sol tarafına da aynısını yapacağız arkadaşlar. 4 tane üçlü trabzan ve tepesine 5 tane zincirden oluşan pırpır yapıyoruz. Ve 3 zincir çektikten sonra 2 kez doladım. 3 kez çektim. Şimdi 5 tane zincir giriş yaptım. Yine aynı şekilde kapattım. Dediğim gibi buraya da yine 4 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Ve tepesine 5 tane zincirden oluşan pırpır yapıyoruz arkadaşlar.
Ve bu dördüncü oldu. Tekrardan iki kez doladıktan sonra 3 kez çekip kapattım ve 5 zincir giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Şimdi 3 zincir, yeniden yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattıktan sonra bir tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Evet arkadaşlar, motif iki aşamadan oluşuyor. İlk aşamasını yapmış oldum. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli alıyorum ve 5 tane zincirden oluşan yuva yapmıştım arkadaşlar. Giriş yapıyorum sık iğne ile. Öncelikle ipimi sabitliyorum yuvaya. Ardından 1, 2, 3 zincir, 2 kez doladım. Giriş yapıyorum ve 2, 2, 2 çekip kapattım. Şimdi 5 tane zincir çekiyorum ve trabzan yandan giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan 2 kez doladım, giriş yaptım. İşlem aynı arkadaşlar. Buraya da yine 4 tane üçlü trabzan yapıp 5 tane zincirden oluşan pırpır yapıyoruz tepesine her birinin. Ve bu üçüncü ve bu dördüncü arkadaşlar. Yine 2 kez doladıktan sonra 3 kez çekip kapattım ve 5 tane zincir, trabzan yandan giriş yapıp sık iğne ile bağladım ve 3 zincir çekip yuvaya giriş yapıyorum. Tekrardan sık iğne ile bağladıktan sonra bir zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Evet arkadaşlar, motifimiz de bu kadar. Kolay ve güzel bir model oldu yine. Şöyle göstereyim. Şu anda ütüsüz modelimiz ütülendikten sonra tüm modeller gibi daha güzel duracak. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz bu. Ve gerçekten güzel bir model oldu. Yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu üç rengi seçtim. Siz kendi zevkinize göre ayarlayacaksınız arkadaşlar ve yapacağınız yazmanıza göre. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.